Evet arkadaşlar, bugünkü video konumuzun adı Dragon Titan bütün herkesi yiyor. Evet, Dragon Titan dediğimde şuradaki bak, Allah oyun kasıyor. Dragon Titan bu. Nasıl çalıştığını söyleyeyim. Tam şurada bir tane şey var, Dark Stuff var. Yok ediyor midesinde. Böyle kafasını açıyorum. Kapatıyorum. Böyle mükemmel. Bunu yapmak 50 saatimi aldı resmen. Neyse hadi çok geçmeden videoya başlayalım. Pumpkin. Bunun doğru olduğundan emin misin? Evet. Ama bu metalden yapılma. Çünkü bu bir metal pumpkin. Hay ben senin aklına tüküreyim. Tamam tamam. Keşke sansür koysaymış. Sansür koysaymışık. Ay konuşamıyorum. Keşke sansür koysaymışız. Neyse. Hadi ağzıma gelin. Aa. Melon kaç, kendini kurtar. Tamam. Kaçmayacağım ama beni de yesin. Ya Melon sen okula hiç gitmedin mi? Lan yiyecek beni. Yiyor. Mideden geçme akımı. Kalın bağırsak. İniyor. Nereye gitti lan? Ben de geliyorum. Uy. Beni de ağzına al. Oh, süpürgeç mi gibi çekiyor valla. Lan gidiyor. Lan midede kaldı. Pöf. Adam midede yok etti beni. Nereye gidiyor lan bunlar? Sen herhalde daha beni tanıyamamışsın. O kimdi lan? Ben özel şampuan. Şampuan. Ben özel şampuan. Özel şampuan. Görevi hazır. Ne özel şampiyon al? Şampiyon diyeceksin. Tamam şampiyon efendi. Şampuan, şampuan. Şampiyon değil. Ay. Ben de yanlış söyledim. Boş ver. Al bunu ye. Belki işine yarar çünkü.
Dynamike. Anne, ben video yapıyorum. Ama anne. Tamam, durdurdum o zaman. Durdurdum. Arkadaşlar birazcık yemek yiyeceğim. O yüzden yayın kapalı durabilir. Bay bay. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne güzel de doydum ya. Biri yemek mi dedi? Aa, hayır yemek demedik. Üf ya. Ama yine de ben bunun ağzına gireceğim. Bu ne? Bunun ağzı açık. Aa. Bu niye böyle? Basıyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir aksilik oldu. Ben bir dakika. Ben Dragon Fruit'in kafasındaki şeyleri yanlışlıkla kırdım. Ne olduysa artık ben yapmadım ama. Neyse. Bakalım Süleyman görünce beni arayacak mı? Eğer videoda ararsa efsanevi melondur bu. Net. Böyle iyi. Abicim. Ben ağzına gireceğim senin. Yum, yum. Ağzını aç. Çünkü muhteşem kon geliyor. O ağzına bodoslama girecek. Giremeyecek. Ağzım benim vakum gibidir. Am. Fasio. Şop. Ne oldu az önce? Bombalama. Ten. Arkadaşım ben buradan kurtulmak istiyorum. Ama önce kendimi bir save'leyeyim. Fasio und Häusler ve free. Böyle koyuyorsunuz. Bam. Fasio. Holek. Lan. Fasio Moisey. Fasio. Fasio. Moisey.
Late. Fasio. Bir dakika, ben hemen siz bekletmeden yapayım. Tamam arkadaşlar, sildik. Şimdi ben bunlar niye koyamıyorum? Ben bunları yaptım, koyamıyorum. Kara deli. Melon pult geliyor. Hop. Gelmiyor. Bir dakika o zaman. Ben melon. Farklı farklı şeyler deneyeceğim. İçine mesela ne atabiliriz? Sticky bomb. Yapışkan bomba. Peki içine ben atlasam? Bekle. Kapak kapanıyor. Aa, lan. Bacaklarım. Nom nom nom. Nom nom nom. Tadı güzeldi. Girdim. Tamamdır arkadaşlar. Ve içine nükleer bomba koyacağım. Bakalım yiyebilecek. Hı. Nükleer bomba ye diyecekken patladı. Gövdesi gitti. Adamın gövdesi yok oldu. Ve her şey yanıyor. Adamın iskeleti çıktı. Tabii yapılışı da böyle. Ve evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.